Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte katmer yapmak istiyorum ben. Afyon yöresine ait haşhaşlı katmer yap yapacağım inşallah. Ben mayasız bir hamur kullanacağım. Sadece un, su ve tuzdan oluşan bir hamur yoğuracağım. Bunun için tuzum var. Tuzumu ekliyorum. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar. Yani bir tepeleme bir tatlı kaşığı da olur. Tuzumu koydum. Ve hamurumu yoğuracağım. Kabartma tozu kullanmayacağım. Maya kullanmayacağım. Sadece un, su ve tuz. Evet, suyumuzu çok kaçırmayalım. Evet, hamurumu yoğuruyorum. Evet, kulak memesi kıvamına gelene kadar hamurumuzu yoğuracağız. Arkadaşlar hamurum oldu. Buna ben yarım kilo un kullandım yaklaşık. Göz kararı söylüyorum size. Bir tepeleme tatlı kaşığı da tuz kullandım. Yeteri kadar su. Böyle kulak memesi kıvamına geldi. Güzelce yoğurduk. Şimdi yirmi dakika bekleteceğim dinlenmesi için. Sonra açacağım. Arkadaşlar hamurum oldu. Ben şimdi bunu küçük bezelere ayıracağım. Ondan sonra yapacağım. Arkadaşlar bezelerim hazır. Böyle yumak yumak yaptım. Şimdi ben bunları sırayla tek tek açacağım inşallah. Evet, bezelerimizi açalım. Arkadaşlar bezemi açtım. Şimdi ben bunun üzerine haşhaş süreceğim. Şöyle hazırladığım haşhaşımdan güzelce bolca sürüyorum. Şöyle kenarlarına da yedirelim.
Şimdi arkadaşlar bunu ben rulo yapacağım. Şöyle. Şimdi bunu bu şekilde dinlendireceğim. Bu dinlenmiş olacak. Diğerlerini yaparken ben şöyle diğerlerini açarken dinlenmiş olacak. Bunları da bu şekilde rulo yapacağım. Haşhaşlayacağım. Daha sonra tekrardan açacağım. Evet, dinlenen bezelerimizi tekrardan açacağız. İçine haşhaşları sürdük. Dinlendi. Şimdi bunları güzelce açacağız. Arkadaşlar. Şimdi tel tel ayrılacak. Kat kat tel tel olacak. Evet, açtığımız bezeyi tavamızda pişireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu pişsin. Altını üstünü çevire çevire pişireceğim. Pişince size yine göstereceğim. Arkadaşlar pişen tarafını çeviriyorum. Pişmeyen tarafını pişireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Katmerlerim oldu. Hepsi nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle açınca da tel tel. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Haşhaşlı katmerlerim hazır. Arkadaşlar şöyle böleyim göstereyim çıtır çıtır. Şöyle arkadaşlar. Tel tel. Afiyet olsun.